Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Şimdi sizlere yeni bir işlem anlatacağım. Delirtme büyüsü. İnsanları delirtmek için bazen büyü yaparlar ve bu yaptıkları büyü etkili olursa karşıdaki insan psikolojik olarak çok olumsuz şekilde etkilenir ve farklı farklı hareketler yapar. Bu tür şeyler hissediyorsanız üzerinize, şimdi bunun için size temizleme, arınma işlemini anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptığınızda 20-25 gün içinde üzerinizdeki olumsuz etkinin hepsi kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Yukarıda adresimiz yazıyor Ercüment Hocam. Ve hepinize ücretsiz bakımı yapıyorum. Sıkıntı problem neyse ona göre size yardımcı olmaya çalışıyorum. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşmak. Allah'a emanet olun. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun 20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz.